Saatlerin eğlenceli vakitlerine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine eğlenceli çok komik bir video yapacağız. Aynı zamanda aramadayız ama bu arkadaşımız hariç herkes aramadayız. RC kullanmayacağım. Kullanacağız şimdi. Şimdi haberi yok. Bizim üstümüzde C4 var. Eve gideceğiz birazdan. Mermileri sıkacağız. Eve gideceğiz, yapacağız. Mami abi aşağı inecek. Tam şurada kesişim noktasına bir yere. En alt katta şurada kesişim noktalarına C4'ü bir koyacak. Bam.
Hadi.
Hepimiz aşağıdayız.
Tam yerine geç.
Abi yerindeyim.
Bu diyor ki havaya doğru tarayacağız.
Benim. Nereye abi?
Havaya doğru.
Tamam abi hadi. Tara tara tara. Bitti.
Şenlik mi yapıyorsunuz oğlum? Ne kadar kuşunuz var ki?
Son saatin eğlence vakitleri işte bunlar. Böyle oluyor. Abi ne bitmez mermim var. Sen hala nasıl bitirmedin? Abi nereden çıkarttın o mermiyi ya? Birazdan ne olacağını şimdi hep beraber görüyoruz. Mami abi şimdi değil, aşağı ineceksin. Direkt yere roket şey C4 mü roket mi ne vuruyorsan vur.
Buraya
Abi RG ne yap biliyor musun bak şimdi.
Mi atayım?
Abi bak yok yok RG ne yap biliyor musun? Dur bekle düşüneyim bir.
Domuza bizim yapmak istediği ama herkesin yapamadığı.
Şu ne?
Bir domuzu atayım. Çekil.
Çek. At abi. Ananı avradını. Anam.
Adamın eğlencesine bak, ayı bombalıyor.
Mami gitmiş abi ya.
Tamam.
Mami abi aşağı in, aşağı C4 dur, bunun haberi olmasın.
Yap. Biz şizofreni burada tutar.
Beyler gidelim yapak mı? Balıklara sıkayım mı lan?
Abi sen aşağı in bir C4 vur bizim aşağıya.
Efendim buyur.
Aşağıya C4 vur. Abi aşağı in hemen C4 vur abi, hızlı hızlı.
Bekleyin bana domuz momuz bulun çabuk.
Tamam kanka, ayrılmayalım.
Abi aşağı in C4 vur, buna sürpriz yapacağız bebeğe hadi.
Niye sordun yaşım anlamadım yani kısmı ama
Mami abi hadi.
Son kim?
15 mi lan?
Abi aşağı in C4 vur artık, seni bekliyoruz hadi.
Kaan çok teşekkür ederim. Herkes bunu zaten.
Kuşlarımı vuracağım Mami abi hadi.
Mami abi aşağı in roketi vur vallahi kesip şimdi aşağı ineceğim ben kendim vuracağım ha.
Metal parçanız varsa kurşun yapabilirim. Bir de bende 6 tane patlayıcı var. Onları ne yapacağım ben?
Mami çubuk, Mami ben çubuk diye kaydetmişim.
<laughs> Lan lan. Bebeğin haberi yok, şok olacak bu arada. Ananı avradını.
<laughs> Mami abi C4 varsa gel şunların bir.
<laughs> Kardeş bebe şok oldum ama abi acil eve gel, eve de C4 bırak hadi son dakikalar zaten gel gel gel. Ay. <laughs>
Lan üstüm dolu, üstüm dolu.
Abi boş ver boş ver sen C4'ün tekini al eve gel, eve de bırak arkadaşlar son dakika eğlenceleri böyle oluyor. 10 dakikalık videomuz da böyle olacak.
Mami abi. Öleceğim Mami abi. Ben vururum.
Abi Şizofren şok oldu biliyor musun? C4 bir anda alt patladı. Bebe şok ayakta böyle. Aa ne oldu lan diyor. Aga evde kaç tane orada kaldı bu arada?
Zaferi vursam bana söver.
C4 kaldı, bekleyin onları da almaya geliyorum.
Abi onlar da eve vurak.
Benim lootumda tamam, bunları elleşmeyin, bekleyin geliyorum. Ya da bunlar balık mı yakalar, geyik mi yakalayalım?
Abi eve vurak.
Bence balık yakalayalım.
Eve vurak, eve vurak. Bu arada benim şu son ortalarda ben şey yapayım ya.
Mami, Mami, Mami tamam da ne yapacağım biliyor musun? Bir taneyi domuzun kafasına vur, bir taneyi eve vur.
Tamam abi. Bir tanesini kesin eve vuracağız abi. Son dakika kuralımız bu yani. Eğlence olayı bu. Evin buraya gelin de evin burada yapak onlar abi. Evin buraya gelin.
Çok güzel değil mi la?
Çok eğlenceli abi. Son dakika vay zamanı böyle oluyor.
Şimdi benim yatağımı kırdı acaba ya.
Allah Allah. Kim kırdı acaba lan? Evet arkadaşlar son dakika eğlencelerini böyle eğlenebilirsiniz. Siz de son saniyelerde yani eğer benim dediğim zaman gibi beklediyseniz son saatlerde aynı bu şekilde milleti patlatabilirsiniz. Bir sonraki sezon için hazırlıklarımızı gösteriyorum. Bunlar 300 orada kadar bir şey de zaten bizim şeyde vardı.
Ver, lootu ver.
Ya söyleyin. Ya of boş verin oğlum ya. Son saatler zaten. Daha eve C4 vuracağız. Bakın arkadaşlar. Evdeki loot'u şöyle size göstereyim. Bunun zaten videosunu da şu an çekiyorum. Aynı zamanda burayı editleyeceğim Shorts'ta. Patlattığımız ev videosu diye göstereceğim, görüyorsunuz. Hızlı hızlı gösteriyorum. İstiyorsanız videoyu durdurarak buradan bakabilirsiniz. Normalde biz arkadaşlar bu normalde şöyle bir kural var. Bizim evimiz her zaman son günlerde raid yer. Kaybederiz, loot kasarız, kendi evimizi patlatırız. Kural bu. Yine aynısı oluyor. Son saatler evi patlatacağız şimdi.
Beyler domuz bulun etrafta.
Abi eve gel, evin burada patlatacağız. Gel domuz, evin burada patlatacağız. Gel gel.
Tamam Mami domuz bulun geliyor.
Tamam ben buluyorum şimdi hemen. Mami abi sen buggy'nin içindeyken buggy'ye mi vursak ya?
Mami öyle değil değil bak. Domuzu çekeceğim hem o maden oduncunun oradaki beyzi patlatacağım.
Oduncuya uzağım bu arada abi. Respawn çekip oduncuya geliyorum. Arkadaşlar bu arada bir sonraki sezon büyük bir ihtimalle TR 10'da oynamayı düşünüyoruz. Eğer yani belki oynarız belki oynamayız bilmiyorum.
Oğlum siz C4'leri almadınız mı?
Gökay?
Ben çektim abi.
Mami abi öyle bir güçlü roket vurmuşsun ki burada bütün dolaplar patlamış.
Abi öldüm, adamın biri geldi abi. Acil.
Neredesin?
Abi o evi kırdığım yerdeyim.
Patlattığın evin oradasın. Neredesiniz?
Ya sizin yapacağınız işi sikim geri zekalılar ya.
Abi loot'u çekiyordum, öldü.
Mami sen niye kill çekiyorsun oğlum?
Adam loot'u çekiyor.
Gökay bekle. Tüfek var.
Mami gel.
Mermi yok. Gökay acil lootlardan bir silah mermisi bul da.
Mami abi sen çekmemiş bakıyor.
Oğlum falan gitme, benim lootumda hiç mermi yok. Tüfekte olabilir tüfekte.
Ya of of Gökay vallahi yürü git ya. Ya Gökay ne yapıyorsun ya?
Sen niye kill çekiyorsun Mami?
Abi ben neden kill çektim biliyor musun? Çünkü ben evin orada değildim. Ben burada değildim, anlıyor musun? Sonra işte kill çektim, buraya gelecektim. Bu mal Gökay da bir saatte loot'u çekemedi. Sadece C4 çeksen yeterdi ya. Son dakika yine sinir ettin kardeş. Respawn çekin eve gel Gökay.
Zaten metalleri toplamıyoruz, metal parçalarını, metal setleri. Siz niye C4'ü almadınız?
Harbi ya.
Direkt
Hatta dur abi bebeğe şu keleşleri de vereyim.
elime. Öldü.
Ya yemin ederim mallık yapıyorum bu saatten.
Abi boş ver boş ver, respawn çek eve gel.
Çıkacağım ben eve, niye boş yere geleyim?
C4 vurmayacağız mı abi? Sen ben C4 vuracağım şimdi eve, haberin olsun.
C4'ü aldılar aldılar Mami nasıl C4?
Basacağız abi.
Mami çok hassas.
Yapmalık var abi malzeme, sen ne yaşıyorsun?
Tamam ben çıkıyorum.
Tamam abi hadi görüşürüz, sen kapat.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar ben burada videoyu durduruyorum. Şu sülfürleri, barutları eriteceğiz. Ondan sonra C4 basacağız. Videoya tekrar devam edeceğim. Burada lootları göstereceğim. Patlatacağız evi. Oraya zamana kadar bekliyorum. Gökay. Evet arkadaşlar şu an geri döndük. Lootların hepsini şöyle gösteriyorum. Bu short videosu amacıyla bu arada. O yüzden şöyle her şeyi göstereyim. Fırınları da göstereceğim. Arkadaşlar planımız şöyle. Bu videoyu iyi izleyen kişiler yani baştan sona izleyen kişiler görecek zaten. Büyük bir ihtimalle yapacağımız plan, yani şöyle her şeyi göstereyim. Bakın bunların.
Mami konumu sen yap, ben C4'ü vurayım, çıkmam gerekiyor herhalde.
Tamam Gökay. Gel, nereye vuracağım biliyor musun? Tam bak gel, C4'ü vereyim, vur direkt.
Abi
C4 dıt dıt edecek. Bekle Gökay, al onu, bekle, ben sana deyince bekle, konumu yazacağım, bekle konumu bulayım. Konum 8 8 9 çizgisi L.
8 9
8 9 L. Bekle Gökay, elinden al, bir anda kendi kendine atıyor. İki kere daha yazacağım.
Mami spamla vuruyor.
Vur şimdi, bekle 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 bekle, vurma 5 saniye. Kopyalıyorum.
Vur.
Bekle. Kopyaladım, vur. Kaç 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 kaç. Kapıyı da açık bırakıyorum. Aa patladı lan.
Oo, işte bu.
Güzel güzel. Gökay gel gel, bayağı metal set falan var dedim. Hayvanat gibi.
Mami VG'yi de öbür eve bak.
Her şey burada, her şey burada. Gökay dur dur, adamlar gelir belki. Bekle dur dur dur. Adamlar gelirse onlara vuracağım, dur. Olmadı senin.
Mami açık kapıyı.
Dur.
Kapıyı açayım gelmiş gibi duracağım.
Aynen bekle orada. Şöyle biraz daha yazayım.
Olmadı fırınlara mırınlara vurayım. Bir yere vurayım da bu son RG'de. Sonra zaten 31 kişi kalmış oğlum, bu nasıl bir sayı? Hatta böyle olmayacak. Bekle şöyle lootları bir daha göstereyim ben. Gökay son RG'yi kafamıza mı vursak ne dedin?
Mami gel bırak dışarı. Vallahi yok. 3.
Bekle dur. Şunları da göstereyim de YouTube'a. Tamam gel. Şu fırınların burada vurak da gel. Tam burada gel. 1, 2, 3.
Oo.
<laughs> Son gün eğlenceleri böyle olur. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.